Mı? Hani ne oldu? Güllü sevgin vardı. Güllü sevgin varsa Güllü için en çok savaşan adam bendim. En çok savaşan bendim. O zaman senin Güllü'ye sevgin yok. Bekliyorum abla. Bir şey yazıyor mu Ali Bey?
Yazıyorum. Ben yazışıyorum şu an.
Şu an sadece linç diyorlar bizi.
Buyurun. Gelsin abi. Abla kardeş konuşalım.
Linç diyorlar ama doğru tektir. Ben delillerimle geldim.
Ben alta hiç bakmıyorum abi. Bak en yakınlarımızı, dostlarımızı bile aşağıya aldık. Buyursun gelsin.
Gerekirse haksız çıkarsam ben bu platformu silip gideceğim. Benim delilim var.
Haksız çıkarsam, haksız çıkarsam söz veriyorum ben de bir daha insan içine çıkmayacağım. Gidip her gün ofiste oturacağım.
Ve ve
Kara, ka- kırmızı bak eşarp getireceğim şimdi, eşarp bağlayacağım. Ha başımı bağlayacağım. Ha.
bakın şöyle yapayım. Benim delilim var. Bunu da ben Pınar Hanım'a atmıştım. Dinleyin Pınar Hanım.
Bilmesin, kendi gibi yorumlasın istiyor isteyenler de. Tamam. Ben, benim şehitime de bir defa şehit ailesinin değil, şehit bizim şehidimiz. Şehit ailesi kendi parasını alıyor, kan parasını alıyor çocuğunun, oturuyor. Hadi şehit ailesiyim de ben çocuğuma vatana bir e, şey verdim deyip de almasın sana maaşını devletten, göreyim onu. Niye? Asıl şehit bizim şehidimiz kızım. Asıl şehit bizim şehidimiz. Bizim içimiz yanıyor, bizim yüreğimiz yanıyor.
Evet. Pınar Hanım.
Onlar ömür boyu maaşa bağlanıyor.
Pınar Hanım. Pınar B K sizi bekliyoruz.
Şimdi yazışıyoruz.
Hı hı.
Şimdi Mehmet Bey kusura bakmayın beni de sinir.
Tartışmadan bak Pınar abla
Yok.
Bu, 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 bu olayın temelindeki temelindeki sorunu çözeceğiz.
başörtüyü bak başörtüyü buraya aldım. Başörtüyü buraya aldım. Söylediklerinin tek bir tanesini yüzde otuzunu ispat edersen başımı bağlayacağım, kız diye gezeceğim. Ama bir tanesini ispat edemezsen gel buraya sadece de ki Ferdi özür dilerim fevriydim yaptım. Buyur Hodri meydan.
Bu olayın temelindeki sorunu çözeceğiz eğer gelirse. Gelirse aslında bu kavgaların başlama sebebi ortaya çıkacak. Ben biliyorum aslında olayların nasıl başladığını, neden başladığını, kimin başlattığını çok iyi biliyorum. Ama benim konuşmam Pınar ablaya bağlı yani. Çünkü burada zor duruma düşen Pınar abla bu olayları başlatanların perde arkasında çevirdiği şeyleri çok iyi biliyorum.
Şimdi
Ve onlar bugün burada şey gibi konuşabiliyor. Ama ben sır tutuyorum ama Pınar abla konuşursa ben de konuşmak zorunda kalırım.
şimdi
Tamam, sır saklıyoruz diye burada yani e, her şeyi yapıyor. Sonra burada dost gibi gelip bir arada kadını e, topa koymak da bu da şey değil yani. İki
Yok ben her şeyi açayım
hayır.
yüzlülüktür yani. Öyle de olmaz yani.
Sıddık Bey. Bu arada
Bizim bizim Pınar Hanım'la bir sorunumuz yok. Pınar Hanım bize gelsin desin ki Ferdi Bey ben bugün yayın yaptım. Bir video çektim. Sana da düne kadar kardeşimsin dedim. Ve ben senin için bugün iki kere canlı yayını açtım. Yayın yaptım. Ve dedim ki ve dedim ki Ferdi Bey bilmem ne yapacakmış. Şimdi sana söylüyorum. Üç buçuk aydır, dört aydır bir daha burada Türk milletine sesleniyorum. iki bin yüz kişi var, biliyorum ki bunu yüz binlerce kişi izleyecek. Bir daha cinayet görürseniz asla görmeyin arkadaşlar.
Yanınızda cinayet işlenirse asla görmeyin, kaçın gidin. Başınızı belaya sokuyorlar. Üstüne size iftiralar atıyorlar. Ailenize küfür ediyorlar. Çocuklarınıza küfür ediyorlar. Çocuklarınıza zulüm uyguluyorlar. En sonunda sizi linçlemeye, öldürmeye çalışıyorlar. Onun için cinayet görürseniz asla görmeyin. Bakın sizi iğrençleştiriyorlar. En iyi dost dedikleriniz sizin arkadaş olup sizin sayenizde başka arkadan para toplamaya çalışıyor. Ve cinayet görürseniz bir daha söylüyorum susun. Çünkü sizin ailenize küfür ediyorlar. Bir daha cinayet görürseniz susun, size iftira atıyorlar. Sizi tutuklatmaya çalışıyorlar. Hatta katilleri aklıyor, sizin katil olduğunuzu söylüyorlar. Onun için cinayete neden bulaşmak istemeyenleri, görüp de neden görmemek isteyenleri inanın anladım. Ee, inan, inanın anladım ama yine söyleyeceğim. Yine söyleyeceğim. Ben bir daha görürsem bir daha susmam. Siz susabilirsiniz. Ben susmayacağım. Kusura bakma Pınar Hanım. Sen buraya gel ya da gelme, ben bir daha susmayacağım. Senin eğer yüreğin varsa yüz on beş gündür kardeşim dediğin insana bugün iftira ile yayın yaptıysan, bak herkes attık yayından, kimse de konuşmuyor. Sen eğer bu vicdanla yaşayabileceksen, yarın ama bir şey olursa, yarın bir şey olursa seni ama bir numaradan arayıp diyeceğim ki bak Pınar abla aynısı oldu diyeceğim bak.
Ya yok yok.
Bak on gün önce doğan çocuğum oldu, sen bana iftira attın diyeceğim. Ne diyeceksin? Sen diyorsun ki Ferdi demiş ki savcının tayini çıkar. Ferdi demiş ki kime demiş? Dükkana gelen müşteriye demiş. Hadi ispatla. Hadi ödül meydan.
Ben dedim ben. Diyorum ya sana, ben dedim onu ya.
Ha?
Ben dedim abi. Ben de her şey şeffaftır.
Kime dedin?
Yayınımda da söyledim. Herkese de söyledim. Abi tayinler çıkmış, her şey çıkmış. Ben söyledim onu.
Tamam da benim ağzımla niye bir yayın yapıyor ki? Bir. Hayır, bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim için Güllü'yü dövdü videosunu sana kim söyledi ablam? Çık. Yine me- meydan okuyorum. Hadi onu Ali üstüne aldı.
Kervan'ın amcası söylemiş. Yazıyor buradan. Ben okuyorum. Şu an müthiş bir linçleme var. Ben her şeyi de kabul ediyorum.
Hı?
Ve biz Pınar Hanım'a hakaret etmiyoruz, küfür etmiyoruz. Diyorlar ki Pınar Hanım gitme, onlar kötü insanlar, seni linçliyorlar.
Hayır. Pınar abla.
Ne alakası var?
Ağzıma tükürsen ağzımı açmayacağım. Buyur gel. Ağzıma tükürsen ağzımı açmayacağım. Sadece bana de ki Ferdi ya sana kızdım diye böyle dedim. Ya da bak bu delil var bunu dedim. Ulan sen Güllü'yü dövmüşsün. Video yarın gelecek demişsin ya. Video gelecek demişsin ya. Ferdi yarın gelecek de. Ya da başka bir şey de. Buyurun. Tövbekar söyledi diyorsunuz. Şimdi tövbekar söyledi diyoruz. Tövbekara şimdi ben şeyin amcasını buraya alayım mı? Kervan'ın amcasını. O video yok derse utanır mısınız?
Alayım mı Kervan'ın amcasını, ister misiniz? Ali, Kervan'ın amcasını arar mısın? Ferdi Bey ara abi. Numarası var mı?
Yok, numarası bende yok.
A, vereyim mi sana? Ben ikinci bir telefonum yok.
Diğer numaramı atarayım abi.
Dün canlı yayında Kervan'ı aradım mı? Yok dedi. Amcasını aradım mı? Yok dedi. Şimdi
Okuyorum evet.
arkadaşlar Pınar B K seni bekliyoruz.
Evet okuyorum. Yok yok diyorlar ki niye okuyorsun burayı? Abi içimizden geçiyorsunuz. Yani bak ben kötü bir şey söylemedim ha. Ben Pınar Hanım'a Lila ve Meliha'yı destekliyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben de
Pınar Hanım'ı sevenin, bak Pınar Hanım'ı sevenin, Meliha'nı sevenin on beş katı bizi seven var. Ben gerçekleri biliyorum. Onların onların izlenme videosu on bin yirmi binse bizim iki yüz bin üç yüz bin. Bizim bir sıkıntımız yok. Kimseden bir korkumuz da yok. Onlar yarın bir yerlere çıkamazlar. Biz yarın çıkar her yerde konuşuruz. Pazartesi göreceğiz bunu. Yarın cumartesi pazar.
abi burası bok çukuruymuş.
Şimdi
Bak burası bok çukuruymuş. Asla gitme abla diyorlar buraya. E biraz önce Meliha'nın yayınındaydım Pınar abla.
tamam. Tamam. Meliha'nın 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 bir kadını zorla senet imzalatıp cezaevine giren dolandırıcı Meliha'nın yayınına girdin. Bizim yayınımız bok çukur mu oldu? Sana söylüyorum Pınar B K. Eğer az bir şey yüreğin varsa, az bir şey de insanlığın varsa, iftira atmadıysan, şimdi sana söylüyorum, herkese diyordun ya para alıp yayın yapıyorlar. Şimdi ben de senin Merve Uçanok'la anlaşmalı olduğunu düşünüyorum. Eğer ki buraya gelmezsen, Meliha'nın da Merve Uçanok'la anlaşmalı olduğunu düşünüyorum. Seyhan Soylu'nun adamları olduğunuzu düşünüyorum. Ben de böyle düşünüyorum.
Yok biz mi?
Niye? Hayır ben öyle düşünüyorum abi.
Bak abi sana bir şey diyeyim.
Hayırdır yani.
Konu, konu o kadar çok yanlış yere gitti ki.
Beraber yürüyorduk.
Çünkü ben buradan kimi engellediysem, mesela Lila diye bir tanesi var. Ben engellemişim mesela kadını.
Hı hı.
Hakaret ediyordu. Ve bugün bak o chatte, Mehmet Bey'in chatinde Mehmet Bey'e lafım yok.
Hı hı.
Hangi birini susturacağım? Biz de keza aynı şekilde. İsteyen istediği gibi düşünebilir. Ama bakın şunu yapıyorlar. Bak şunu yapıyorlar abi şu an. Gitme, şunu yapma. Ben tehlikeliymişim, ben sinsiymişim, ben ortalığı karıştırıyormuşum.
Abi şu an
Doğru tektir. Doğru bir tanedir. Ben de diyorum ki ben Pınar Hanım'a sadece bir şey sordum. Kötü bir şey de yapmadım. Niye beni bu Pınar Hanım'a düşmanmışım gibi gösteriyorsunuz?
ya bırak chat'e takılma. Chat her şey yazıyor. Chat diyor ki Çiğdem'e niye iftira attınız? Çiğdem'e iftira atmadık. Emniyet hala araştırıyor arkadaşlar. İşin ucundan inşallah o da çıkacak. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Kimse bize ajitasyon, bakın kimse bize ajitasyon, duygu sömürüsü falan filan yapmasın.
Anlatamadım.
Biz bu cinayet için canımızı koyduk. Malımızı koyduk. Kellemizi koyduk. Kimse boş yapmasın. Kimse boş yapmasın. Herkes her şeyin ne olduğunu biliyor. Biz bir günde otuz tane dekont koyduk Pınar B K. Biz bir günde Meliha'nın otuz tane dekontunu koyduk. Hadi videoyu koy. Koyamıyorsan gel en azından yüzleş.
Bak. En azından
Abi öyle yaparsan olmaz. Ferdi abi sen şey yapıyorsun bak böyle kötü bir şey yok. Bak Pınar abla bizim ablamız. Mevzu o değil. Mevzu içimizde
tamam da o zaman gelsin desin ki ben bana biri böyle dedi, ben de böyle söyledim.
içimizdeki bak içimizdeki o ben şunu söylemeye çalışıyorum Pınar ablaya. Diyorum ki Pınar abla sen Ferdi abiyle abla kardeşsiniz. Bak dedim ki durum bir bir oldu. Hiçbir sıkıntımız yok bizim. Hiçbir sorunumuz yok. Ortalığı karıştırmaya çalışanlara fırsat verme diyorum abla gel. Mevzu bu yani başka hiçbir şey değil.
Tamam hadi bekliyoruz o zaman.
Ya Bu, bunu böyle restleşmekmiş, yüzleşmekmiş böyle bir şey yok. Pınar Hanım da
Abi bir, bir şey söylüyorsa gelsin desin ki ya bunu duydum söyledim. Ağzımdan kaçtı söyledi. Sana gıcık oldum söyledim. Ya da ispatı var seni batırıyorum söyledim. Hepsine okeyiz. Ne istiyor? O zaman atayım atayım konuşayım. Ferdi'nin de izi kalsın diye mi düşünüyor? Ne istiyor? O zaman dost değilmiş. O zaman yüz beş gün boyunca biz buna boşuna abla demişiz. Beni gömüyorsun bugün.
abi sen,
Bütün gün gömdün. Gel abla.
sen, sen bana yazılanları bir görsen.
Ya boş ver sen onları yazanı. Arkadan da bana yazıyor.
Boş ver tamam. Tamam abi siz pi- kaos seviyorsunuz ben anladım. Tartışalım hiç sıkıntı yok. Hiç problem yok.
Kim seviyor kaos?
Yok ben sadece şöyle Ali sen bittin yalaka bilmem ne falan. Evet arkadaşlar
Abi kim? Bir şey söyleyeceğim. Sen kime yalakalık yapacaksın ki onu anlayamadım.
yok. Şimdi ben anladım abi mevzu değil hiç sıkıntı yok. Hiç sorun değil abi. Hiç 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 girmeyeyim ben yanlış bakmışım olaya. Ama yarın öbür gün Pınar Hanım da Meliha'yı tanıyacak ben inanıyorum. Çünkü hukuk karşısında bugün polisimizin bile gözlerinden yaş geldi. Ben dedim ya gereken hukuk boyutunda sıkıntı yok. Problem değil.
Hayır şu an Pınar niye gelmiyor mesela? Mehmet konuştun mu?
Abi sen abi
Konuştum abi. Yani o kırılmış biraz.
Hı hı.
O da diyor ilk yayınlarda ben bir şey söylememiştim.
Hı.
Üstüme çok geldiler aslında. Ondan dolayı ben de bir şey söylememişim. Bu iddiaların çoğu bana ait değil şeklinde açıklamalar yaptı zaten.
Tamam da iddiayı yayınlayan o.
Yayınlarımızı izleseler dedi. İşte bu iddiaları e, kırıldıktan sonra hani kavgadan sonra dile getirmiş. Yoksa hep her zaman savundu yani.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Peki peki dört aydır Pınar B K dört aydır seninle alakalı bir tane video paylaştım mı ben? Pınar B K böyledir, şöyledir dedim mi? Sen yaptın ama. Peki bir şey soruyorum. Yine soracağım abi. Bu hayırdır ya? dört aydır biz burada savaş verirken savaş verirken döndün gittin Meliha'ya katıldın. Bizi de kötüledin. O zaman gel barışalım ya da savaşalım. Ne istiyorsan onu yapalım. Amacın neyse onu söyle. De ki ben ama benim amacım kardeşlik, benim amacım savaş, benim amacım iftira ya da benim amacım bunu bana biri söyledi. Ben de inandım söyledim. İf- dedim ki iddiadır dedim. E, ne emmeye geliyorsun ne gömmeye geliyorsun. Hangisini yapalım şimdi abla?
Hiçbir şey bilmiyorsan telefonla ara, yanında görüşelim.
Abi mevzu mevzu çok farklı. Mevzu çok farklı. Hiç o toplara girme. Mevzu öyle bir yere geldi ki abi şehitler. Hiç o konuya girme abi. Boş ver. Hiç boş ver. Hiç tartışmaya bile açık bir konu değil.
Ne şehitleri ya?
Geldi.
Hı?
Yazılanlara bakıyorum. Gerçekten
Al Pınar B K geldi.
Ha geldi, hoş gelmiş.
Niye gelmesin abi?
ben yazılanlara diyorum abi.
Buyurun. Abi bir sakin ol. Sen de iyice şey yapıyorsun ha.
Abi ben kötü bir insan lanse ediliyorum ama benim şu an, abi benim şu an tek bir derdim var.
Abi sen oraya niye bakıyorsun? Niye kötüsün?
Senle Pınar ablayı bir araya getirmek ama insanlar insanlar beni çok kötü bir şey yapıyorum.
Tamam sen niye ki? Abicim Seyhan Soylu diye biri var, herkesi kullanıyor, birbirine düşürüyor. Bu kadar basit ya. Seyhan Soylu istediğini yaptı işte. Pınar abla hoş geldin.
Pek hoş bulmadım Ferdi Bey.
Ha. Şimdi Pınar abla sana bir şey söyleyeceğim.
Neden bir... Yo yo sen konuştun, yeterince konuştun. Beş günden beridir hakkımda bir sürü kötü kelime kullanıyorsun ki ben sana kötü bir şey yapmadım halde.
Tamam.
Küfürler ediyorsun. Küfürler edenlere izin veriyorsun.
Hürmettim.
Küfürler ediyorsun. Çok kötü şeyler söylüyorsun ve o yanındaki o Hasan denen kişiye de küfür ettiriyorsun.
Ben sana.
Oraya katılanlara küfür ettiriyorsun.
Ben sana hiçbir şekilde küfür etmedim.
Hakaret ediyorsun Ferdi. Şimdi bak açtım başını.
Ben sana ne küfür ettim?
Yahu ağzına geleni sayıyorsun şimdi. Konu bu değil.
Abla sen her gün yayın yapıp bana yükleniyorsun akşama kadar ha.
Bak. Hayır. Hayır.
Abla a- Hı.
Sadece bıçak kemiğe dayandı sadece. Bak dün ve bugün yaptım.
Hı.
Başka değil. Sen beş günden beridir yapıyorsun.
Tamam. Daha daha öncesi ha?
Değdi mi? Bak değdi mi?
Bilmiyorum.
Sen benim yayınlarımı izliyor musun?
Yok benim vaktim yok, izleyemiyorum ki.
İzlemiyorsun. İzlemiyorsun. Sana bu benim videolarımı böyle parça parça götürüp de sana sunan kim? Hasan. Hasan'ın burada ne işi var? İlknur'un burada ne işi var? Bak şimdi o değil. Konu o değil.
Kur'an çarp Kur'an çarpsın Hasan atmadı.
Bak. O ikisi de Kur'an ya Kur'an çarpsın demeyin. Vallahi Ferdi çarpacağım.
Kur'an çarpsın. Al. Seninle konuşurken Hasan'la konuşmalarımı atayım mı? Eğer ben Hasan'la konuşuyorsam namus.
Hayır atma atma, hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Şimdi bak Güllü'yle alakalı.
Hayır hayır. Hasan Masan atmaz. Günde üç yüz kişi atıyor abla. Bütün Türkiye atıyor. Bugün mesela işte.
Peki sen bu kadar bu kadar kolay mı inanıyorsun? Bak şimdi az önce dedin ki sen Türkiye'den niye kaçtın? Değil mi? Türkiye'den ben niye gitmişim? Ben Türkiye'den kaçtım mı?
Hı.
Ha? iki bin yirmi birde ben Türkiye'ye iki defa geldim. Birisi annemin ölümünde, birisi de tatile geldim.
Hı. Hı.
Sen niye ima ediyorsun?
Şu an-
Sen kimlerle konuşuyorsun da arkamdan böyle konuşuyorsun?
Evet. Şimdi sana sor- Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Ayıp etmiyor musun şimdi? Ha?
Ben savcının, başsavcının görev yerini değiştirdim. Sana kim söyledi?
Bunu asla söylemem. Haber kaynağımı söylemem. Bana telefon geldi ve söylediler.
Tamam.
Tamam mı?
Telefon şimdi bana bir telefon gelirse Pınar B K böyle böyledir derlerse inanayım mı abla?
Şimdi bak bana kızacağına, bak ne dedim ben? Yayınlarımı izlesen bana bana kız.
Seninle alakalı bir tane seninle alakalı bir tane video çekip paylaştım mı ben?
Ya her yayında hakaretler ediyorsun, hakaretler ediyorsun.
Ne hakaret ediyorum abla kıza kızmışsam bir kelime söylemişimdir. yirmi saniye video çekip paylaşmamışımdır.
Ben hiç, sen söylediğin şeyin ne olduğunu biliyor musun?
Yahu Ferdi. Ya en basit şey, en basit şeyleri bile ikna ikna.
Sen diyorsun ki sen başsavcıya beni mi tutuklatmak istiyorsun? Amacın ne?
Ne alakası var? Bak ben sana bak
Sen başsavcıyı benim tayini çıkaracağımı ne istiyorsun? Hani öyle bir şey söylenir mi abla?
bak bu bir iddia olarak söyledim. Bu bir, tamam mı?
Abla şimdi şimdi sen bugün Hasan Bey Hasan Bey senin çocuğunu koymak istediğinde kaldır onu demedin mi?
Bunu bana ileten kişiyi aynen aktardım. Ve sen hayır demedim.
Abla kurban olayım söylediğim şey dedi mi Ali?
Ben bir şey demedim. Kim söyledi
Abla
Ne abi?
onu?
ben söyledim, ben kaldırttırdım.
Ne abi?
Hasan Bey senin çocuğun resmini koymuştu, ben kaldırttım. Kaldır onu dedim.
Evet abi.
Ya Hasan'ın senin yanında ne işi var Ferdi ya? Bana bunu bir anlatır mısın?
Ablam benim ablacığım bir şey söyleyeceğim.
Hasan o Hasan kötü.
Ha, ha,
Bak net söylüyorum, Hasan kötü, İlknur kötü. Bunların hepsi bu Seyhan Soylu'nun adamı.
bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Hasan'ın
Bak Seyhan az önce ne söyledi kendisi? Bu videoları ben bir kişiye yolladım, o da Pınar'a yolladı demedi mi?
Hı hı.
Bu videoları, bu videoların paylaşılmasına sebep olan, bunların e, yayın yani yayılmasına sebep olan kişi İlknur olmasına rağmen İlknur'un burada ne işi var?
Bir şey söyleyeceğim abla sen ha, şimdi bir şey söyleyeceğim. Hasan kim?
İşte ben de onu söylüyorum. Hasan kim ki sen onu alıyorsun yanına?
Siz niye Hasan'la sürekli kavga ediyorsunuz? Hasan'la, Hasan bu da olayın neresinde ki? Ben anlamadım. Ben şu an mesela Hasan Seyhan Soylu'nun adamı diyorsun ya. Bence Hasan Seyhan Soylu'nun adamı adamı değil. Ben emniyete Hasan'la beraber gittim, hiçbir sıkıntı olmadı. Belki seni yanlış yönlendiriyor olabilirler mi?
Benim yanlış yönlendiriyorlar Ferdi.
Evet.
Bak ben geçenlerde yani bir hafta
Abla sen benim için bile benim için bile çıkıyorsun diyorsun ki biri bana telefon etti, başsavcının tayinini çıkarıyor. Öyle bir şey denir mi abla? Peki bir şey söyleyeceğim.
canlı yayında geldi.
Benim tamam tamam Hasan boş ver.
Bak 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 ama aynı zamanda da aynı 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 zamanda sen
Şeyi niye söyledin? Söyledim mi daha doğrusu? Söyleyeyim de. Ben Güllü'yü dövdüğümü sana kim söyledi?
bana mı? Ya Ferdi yayınlarımı izlemiyorsun.
Evet.
Gerçekten izlemiyorsun.
Abla şimdi bile alttan yazdılar.
Bak bak bu neydi?
Evet.
Ee, Melih Hanım'ın yayınında birisi vardı. Hep adını unutuyorum ya. O söyledi. Dedi ki Kervan'ın amcası TikTok'ta bunu söyledi.
Hı hı.
Kervan'ın elinde video var diye.
Ablacığım dün Kervan'ın dün Kervan'ın amcasıyla TikTok'ta gece beşte yayın yaptım. Adam bana dedi ki ben asla öyle bir şey söylemedim. Öyle bir kayıtta yok. Üstüne de döndüm.
İnandın mı?
Kervan'ı cep telefonuyla aradım. Telefonda yayına tuttum. O da dedi ki abi olur mu öyle şey? Öyle bir şey yok.
İnandın mı?
Bana bir sor. De ki Ferdi'ye.
Bak.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bak bunlara inanıyorsun. Bak bunlara inanıyorsun.
O zaman sen kaynak olarak şurayı mı gördün? Mesela ben kaynak bak ben kaynak olarak hiçbir zaman mesela e, Hasan'ı görmedim.
Neyi?
Senin düşmanınsa, rakibinse, tartıştığın insansa, kötü bir durumdaysan ben seni asla kaynak... Sen benim Melia'yla, Melia'nın bir şeylerini ortaya çıkarttığım zaman, Melia'nın bana kötü olduğu zaman, Melia'nın yayınına gidip oradaki kaynağı mı aldın yani kaynak olarak?
Bir tek kaynak, bir tek kaynak orası değil.
Yakışır mı abla? Ben sana bak, bak, bak benle tar- bak, bak abla benle tartışabilirsin.
Bir tek kaynak orası değil.
İstersen beni sevmeyebilirsin. De ki Ferdi lan seni döveceğim lan de, kızmam.
Ferdi lan de küfür et. Ama sen diyorsun ki Cumhuriyet Başsavcısını Duygu Bayer'in tayinini çıkartacaklarını söylüyorlar. Abla böyle şey şakaya gelmez.
Bak bunu duydum.
Bak beni emniyetten aradılar, hepinizi tutuklarız dediler.
Bak.
Bu iş şakaya gelir mi abla?
Ya bu şakaya gelmez bak.
Sen öyle bir söz söylenir mi? Şimdi senin çoluğun çocuğun var.
Yanına gelen insanları söylüyorum. Ya çoluğu çocuğu karıştırma lütfen Ferdi ya.
Ya nasıl karıştırma, benim çocuğum var. Sen beni nasıl ağzına alırsın savcıyla beraber ya?
Ya Hasan benim genel evde çalıştığımı söylerken sen onu susturdun mu?
Şimdi
He?
ablacığım Hasan sana küfür ediyor, sen Hasan'a küfür ediyorsun.
Benim çocuğum psikolojisini düşürdün mü?
Ben aranıza nasıl gireyim?
Hasan'a küfür ettiysem çıkarsın. Bir kere bile küfür etmedim.
Tamam.
Ne ona küfür ettim ne sana.
Beni bak ablacığım, ben Hasan'ı bak bir şey söyleyeceğim.
Asla küfür etmedim.
Sen hiç benim Hasan'la kanka olduğumu mu düşünüyorsun?
Evet kankası burada.
Al şimdi.
Burada.
Ablacığım yayına gelen herkesi alıyorum. Ali Selvi ile kavga edince
Hayır alamazsın. Öyle hainleri alamazsın Ferdi. Bak seni dolduruyorlar dedim.
ablacığım sen Hasan'ın
İlknur, İlknur ses kayıtlarını dağıttı. Bak bu ses kayıtlarında senin namusuna bile laf söylüyor.
ne ses kaynağı? Peki sana bir şey söyleyeceğim.
Sen onlarla hesap soracağına bana hesap soruyorsun.
Sana bir şey söyleyeceğim. İlknur senin niye dün ba İlk, İlknur dün İlk, İlknur dün Başkent Hukuk'a gitti.
Kanıma dokundu diyorum sana bak. Senin adına benim adıma kanıma dokundu diyorum. Sen onlarla birlik olup bana saldırıyorsun.
elli sayfa beraber hukuk. O zaman Başkent Hukuk'a da küs. Niye görüşüyorsun?
Nasıl yani?
Dün İlknur Başkent Hukuk'la beraber adliyeye gittiler. Adliyeye elindeki tüm bilgileri, mesajları verdi İlknur.
altı saat kazanır tamam.
İlknur avukat Merve'nin zarar görmesi için tüm kayıtları almış, hepsini verdi, biliyor musun?
Neyi bekledi? Neyi bekledi?
Ne?
yüz iki gün neyi bekledi?
Ablacığım verdi. Şu anda İlknur Merve'nin, İlknur Merve'nin, bak İlknur, İlknur, bakın İlknur neyi verdi biliyor musunuz?
Ya versin vermesin. Hepsi, hepsi bir tarafını kurtarma derdinde.
Merve'nin benim ve Başkent Hukuk'un ofisine gizli kamera koymamız gerektiği şeyi verdi. Belki Merve onunla göreviyle alakalı sıkıntı yaşayacak. Bakın bir savaşta Pınar abla, bir savaşa çıktığında herkesin her hatasını gördüğün zaman, mesela örnek veriyorum sana, Mehmet Sıddık da bana çok bir şeyler söyledi. Selvi de Seyhan Soylu'yu çok aldı. E, e, sen de bugün gittin benim düşmanımın oldun. Efendime söyleyeyim, e, Ali de bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ya şimdi düşman deme. Bak Meliha ile alakalı, Meliha ile alakalı, bak Meliha ile yayınına girdiğinde dinledin mi beni?
Caner Toylar da bana yamuk yaptı. O zaman ne yapayım, ben herkese düşman mı olayım? Hı hı. Yok, dinlemedim.
Meliha'nın dekontu olayını kabul etmiyorum.
Hı hı.
Kimseden para alamazsın. Devlet kontrolünde olması gerek diye söyledim.
Peki kaç tane dekont olduğunu biliyor musun?
Çok büyük bir hak. Bak bu önemli değil.
Kaç tane dekont oldu?
Bu önemli değil. Bir dolarlık da olsa, bin dolarlık da olsa yapamazsın dedim.
otuz yedi tane dekont var elimde. Tek tek atacağım sana. otuz yedi tane.
Hayır atma. Ben istemiyorum. Ben bunlar için izlemek Güllü olayında destek vermek için gittim.
Ama sen o yayında ne işin vardı o zaman? Ben sana sordum mu onun hesabını?
Tamam mı? Onun için o kadınlara çok kötü hakaret ettin.
Abla konu dün konu dün Güllü müydü abla? Ferdi miydi, konu Güllü müydü?
Bak. E sen, sen ya birdenbire hepimizi saldırmaya başladın. Güllü'nün yanında olan herkese saldırmaya başladın.
Abla siz bana saldırdınız. Ben hatta şöyle düşündüm. Dedim ki Seyhan Soylu bunlara para mı verdi?
Ben sana saldırmadım. Ferdi lütfen. Bak Allah var yukarıda.
Abla iki gündür ben seni hiç Pınar B K böyledir deyip resmini paylaştım mı?
Allah diyorsun ya. Bak eğer ki eğer ki ilk taşı ben attıysam, sana kötü tek kelime ettiysem, küfür ettiysem Allah cezamı versin.
Ne dedim? Ben sana ne dedim? Tamam, ben sana dediğini söylüyorum. Ben sana ne dedim?
Sen de diyebilecek misin? Sen ha beş gündür saydırıyorsun ya. Bak şimdi bak e, bu
Hı hı.
Abi önce sen kızdın ona, doğrudur.
tartışmaların esas kaynağı kim biliyor musun?
Önce
Esas kaynağı kim? Bir dakika Mehmet.
Ne dedim ben?
Ta Ferdi abi.
Esas kaynak ne?
Ha? Hasan Sultan'ın ayağını paylaştı. Ayrıca Hasan'la alakalı bir sürü yalan bilgi geldi. Yani yalan.
Ben hiç Hasan'la alakalı haber yaptım mı?
Hayatı yalan. Bak Hasan yalan söyledi. Ben dedim ki Hasan yalan söylüyor. İşte ayak Sultan'ın ayağı değil diye. Bu da ne yaptı? Senin yayınına çıktı ve benim genel evde Manukyan'ın yanında çalıştığımı söyledi ve sen de izin verdin bunlara.
Bak işte abla işte benim yanımda asla öyle bir şey demedim.
Olay bundan pap senin yanında söyledi.
Bak.
Ya of. Ya Ferdi sen böyle şeyleri inkar edeceksen biz burada konuşalım.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bakın şimdi. Hasan orada bak Hasan orada bir ayak paylaştı. Zaten o erkek ayağıydı. Onu anlamamak için gerçekten deniyor olmak lazım. Sana verdiler birileri gazı.
Ya şimdi sen niye Hasan'ı savunuyorsun Ferdi?
Ablacığım adam ayak paylaşmış alt tarafı. Niye bu kadar takıldınız ayağa?
Ayak değil, bir tek sebep ayak değil. Adam yalan söylüyor. Ayak üstünde kırk tane yalan söylüyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Adam yalan söylüyor diye bana niye bağlıyorsun? Şimdi Emir adam dövüyorsa bana ne?
Ama sen onu, onu savunuyorsun. Şu anda da onu savunuyorsun.
Ablacığım sen şimdi ben Hasan'ın yayını aldım diye mi böyle bir haber yaptın? Onu soruyorum sana. Ben ne söyledim sana?
Ya
De ki Ferdi sen benim için şunları şunları söyledin.
yayınına alman değil Ferdi. Bana küfür ediyor ve sen buna izin verdin. Ben bugüne kadar yayınıma kimi aldığımda sana küfür ettirdim ya.
Ablacığım ya biz seni her aldığımızda her aldığımızda Pınar abla Pınar abla dedik. Biz senin bir gün Pınar dediğimi duydun mu? Bir gün senin tamam bir gün senin bir gün bir gün bak bir gün ben senin bir gün ben senin bir fotoğrafını videonu paylaştım mı?
Ben de sana Ferdi Bey dedim. Ben de sana Ferdi Bey dedim. Ferdi'cim dedim. Bu değil sorun. Küfür ettirdim mi sana bir kimseye? Ben senin bir fotoğrafını videonu paylaştım mı?
Abla paylaştın işte bugün. Dün, dün de bugün de.
Ne videonu paylaş?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ya yapma Ferdi.
Bak bir, biz seni bak bak bir şey söyleyeceğim.
Dolduruşa çok geliyorsun ya.
Belki belki ömür boyu bak ömür boyu.
Bak şimdi ben ne dedim biliyor musun? Bak bunu söyleyen kişilere bana dedim ki delil yollayın. Gözümle görmediğim sürece bugünkü yayınımı gir izle. Bir gözümle görmediğim sürece ben Ferdi'nin Güllü'yü dövdüğüne inanmak istemiyorum. Bana videoyu gönderin, ben gözümle göreyim, anca o zaman inanırım dedim.
Peki sana bir soru sorsam dürüstçe cevap verir misin?
Neydir?
Tam dürüstçe cevap verir misin? Ne olduğunun önemi var mı? Dürüstçe cevap verecek misin?
Benden isim istersen, kaynağımı istersen vermem.
Ya isim istemem. Tamam. Dürüstçe bir şey soracağım. Cevap verir misin?
Söyle, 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 veririm tabii ki.
Sen, sen affedersin bu davada kendini parçalayan bir Ferdi varken şu anda benim P K K bayrağı arkaya asıp benim yayınlarımı yapıp beni bana küfür edip ailemi öldürmeyle tehdit eden insanların olduğu bu olayda benim Güllü'yü dövdüğümü ve sana bir video geleceğine inanıyor musun canı gönülden?
Böyle bir videonun gelmesini bekliyorum zaten. Varsa o zaman konuşurum dedim.
O zaman varsa haber yapsaydın ya. Niye olmayan bir şeyi hemen haber yaptın, acele ettin?
Yahu Ferdi, sen bak
Abla bazen bak bazen bak bazen bazen abla kardeş olur.
kaynak sağlamsa, kaynak sağlamsa bunu söylerim.
Bazen sen bak ben sana ne dedim sen abla kaynak yoksa niye haber yapıyorsun?
Ben de dedim videoyu gönderin.
Kardeşin dediğin insan niye haber yapıyorsun? Bak daha önce de birkaç kez böyle yapmıştım. Ben sana kibar kibar söyledim.
Ama bak ben sana kardeşim dedikçe sen dozu arttırarak